Kızımızın hayatı mahvolmasın diye evlenmesini istiyor. Ondan sonra, ondan sonra kaderinde her ne yazıyorsa onu yaşayacak. Bay Aşok, sizden özür dilerim. Bu düğünü iptal etme. Bir hata yaptım. Çok özür dilerim.
Nereye gidiyorsun?
Bırak beni anne, bırak beni lütfen.
Vikram.
Maalesef. Çünkü artık bizim de onurumuz söz konusu. Hey, az önce bize düğünü iptal edelim dedin değil mi?
Ama
Dediğini yaptık işte. Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 lütfen, lütfen, lütfen böyle söylemeyin.
Ben bunu yapamam, hayır. Hiç özür dileme. Kızın artık kimseyle evlenemeyecek.
Hanımefendi.
Bu dediğimi unutma. Kızın bundan sonra hayatı boyunca bekar kalacak.
Hayır, hayır, lütfen, lütfen, lütfen böyle söylemeyin.
bakın lütfen Aşok,
Ben hemen geleceğim, tamam mı?
sana yalvarıyorum. Lütfen yapmayın.
Niye anlamıyorsunuz?
Yeter. Duydun mu? Ben ne dediysem o olacak.
Al belgelerin sende kalsın.
Hayır, hayır.
Çünkü artık oğlumu kızınla evlendirmek istemiyorum.
Hayır, hayır.
Al kızını istediğin kadar yanında tut.
Sana yalvarıyorum Aşok. Ben sizden özür diliyorum. Öfkelenince kaba davrandım. Ama bu kızım için gerçekten önemli. Çünkü artık hayatı mahvolacak. Lütfen yapmayın. Size yalvarırım.
Abi ne yapıyorsun?
Düğünü iptal etmeyin.
Lütfen yapmayın bayım.
Tüm itibarım
Ne yapıyorsun abi?
Hayır. Yapma. Sana yapma dedim. Yapma.
Yapma abi.
Amca, herkesin önünde eğilmene hiç gerek yok. Utanacak bir şey yok. Lütfen bunun için üzülme.
Varun, hadi. Sen de gel hadi hadi. Hadi gidelim artık, hızlı olun, çabuk olun hadi.
Aşok. Kızımın hayatı resmen mahvoldu. Şimdi onunla kim evlenecek?
Kızınla evlenecek kişi oğlum Rajeev olacak.
Bey.
Bayan Gurprit, doğru duydunuz. Siz de razıysanız ben memnun olurum. Yani kızınız oğlumla evlenecek. Ayrıca oğlum Chandigarh'da okudu. Burası evimiz. Ailemizi bu şehirde yaşayan herkes çok iyi tanıyor. Siz de Jaswant abi.
Bayan Gurinder, ama evlilik çok önemlidir.
Çok doğru diyorsun. Yani ben Gurinder Bajwa. Tek oğlum Rajeev'in kızınız Parineetii'yle evlenmesini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz Bayan Gurinder.
Hayır, gerek yok. Teşekkürlük bir şey yok. Bayan Kulvant çok haklıydı. Parineetii'yle kim evlenirse hayatı boyunca mutlu olacaktır. İşin doğrusu kızınız Parineetii'nin benim gelinim olmasını istiyordum. <laughs> Ama siz çoktan nişan yapmıştınız. Bakın kader kısmet isteğimiz oldu. Tanrı da böyle istemiş olmalı. Bayan Gurprit, lütfen güzel kızınız Parineetii'yi oğlum Rajeev'le evlendirin. Onun gibi bir gelinimin olmasını istiyordum. Jaswant abi, sen de hiç endişelenme. Ne istiyorsanız olacak. Hemen şimdi tam burada. Yaptığınız bütün bu hazırlıkları ve bu uğurlu günü kaçırmayalım ha?
Ya gitti büyü yaptırdı ya da kısmeti gerçekten çok açık.
Kapıyı açsanıza!
Şera! Kapıyı açın! Kapıyı açın!
Lütfen sakin ol Rakeş abi. Kapıyı açamam biliyorsun.
Kapıyı aç Şera!
Sakin ol Rakeş abi.
Kapıyı açın!
Aç şunu Şera, yoksa kapıyı kıracak.
Patronun emri böyle. Ve ben patronun emrine asla karşı gelmem, anladın mı? Bu kapı açılmayacak. Sakin ol o yüzden.
Eğer sen açmıyorsan ben açarım.
Bu patronun emri ve ben emrine karşı gelemem dedim, anlamıyor musun? Patron ne derse o. Ama kapıyı sen açarsan başka tabii. Çünkü sana bir şey demedi.
Seni kardeşim sanıyordum. Ama sen, sen babamın adamıymışsın, işte bu kadar. Sen beni koruyan sıradan bir adamsın. Heh.
İstediğini diyebilirsin. Bu patronun emriydi. Ben de karşı gelemezdim.
Abi izin vermeseydi kapıyı açamazdım.
Onun yardımına falan ihtiyacım yok. Kapıyı kırıp çıkabilirdim zaten. Bak Şera, hemen Pari'nin evine gitmem gerek. Düğüne gitmek istiyorum. Sadece bir kez göreyim. Anlamaya çalış. Sadece bir kez göreyim.
Patronun emri var. O yüzden seni bırakamam.
Bak. Bak Şera, ben... Ben, ben, ben söz veriyorum. İnan ki yanlış bir şey yapmayacağım. Ben, ben, ben söz veriyorum. Onu sadece bir kez görmek istiyorum dostum. Yoksa her gün, her saat onu düşüneceğim. Eğer başkasıyla evlendiğini görürsem belki iyi olurum. İnan düzelirim. Yoksa onu aklımdan hiç çıkartamayacağım. Anlamaya çalışıyorsun lütfen bak. Sen, sen benim kardeşimsin. Öyle değil mi? Ha? Değil mi kardeşim? Değil mi? Hemen gidip geleceğim. Tamam mı?
Ba- bana söz ver. Onu gördükten sonra döneceksin.
Ha?
Olay çıkarmayacaksın.
Hayır, hayır, hayır çıkarmayacağım. Tamam, tamam sağ ol. Çabuk, çabuk, çabuk. Hadi, hadi gidelim, hadi.
Çok teşekkür ederim. İtibarımı, onurumu kurtardın. Benim şerefimi korudun. Namusuma sahip çıktın. Sana teşekkür ederim genç adam. Sen arkadaşımın oğlusun. Bu gençle kızımı evlendirmekten gurur duyarım.
<laughs> Hayırlı olsun o zaman.
Canım.
Üzgünüm. Seni arkadaşım olarak görüp çok fazla iş yaptırdım. Eşya taşıdın, <laughs> süsleme yaptın. Ama akşama damadımız olacağını tahmin bile edemezdim. Bu arada kardeşim Pari'yi çok mutlu etmelisin. Seni tebrik ediyorum.
Tebrikler dostum.
Teşekkür ederim. Buraya kadar gelip kızımı herkesin önünde savundunuz. Sizin hakkınızı nasıl öderiz?
Hayır, hayır bayan. Şey, sizin kızınız çok şanslı. Hayatım, gerçekten şanslısın. Çok yakışıklı ve çalışkan bir kocan olacak. Büyüklerine de saygı duyuyor. Mutlu ol canım. Yüce Tanrı her zaman sana bereketlerini yağdırsın.
Bayan Kulvant, lütfen gelip oturun. Ben gidip Parineetii tekrar hazırlayacağım. Lütfen oturun.
Evet evet tabii. Hey, biri de gidip damat beyi hazırlasın.
Ben hemen hallederim. Gel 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 çabuk.
Hadi git git.
Otur canım. Dikkat et. Bak kızım. Rajeev çok iyi ve çok hoş bir çocuk. Ve ayrıca çok mantıklı. Düğünden önce bile hepimize çok yardım etti. Seni tanımadan bile seninle evlenmeyi kabul etti. Babanın adına kötü bir laf gelmesini engelledi. Onurumuzu, her şeyimizi kurtardı. Bunu kimse yapmazdı. Böyle adamlar mutlaka doğru insanı bulurlar.
Bugün oğlumun düğünü var. Oğlum damat oluyor.
Teyze bak, bu damat için. Şuna baksana.
Getir bakayım oğlum.
Nasıl?
Aman tanrım, bu benim Rajeev'ime çok yakışacak ha. Güzel değil mi?
Evet tabii. Damat yakışıklı olunca her şey yakışır. Bu arada o nerede teyze? Yani yoksa kaçtı mı? <laughs>
Hayır. Oğlum kaçan tiplerden değil. Asla korkup kaçmaz.
Hmm.
Ve neden kaçsın ki? Oğlum annesi için hayatını bile feda edebilir. Bu sadece evlilik. Ha? Lavaboda hazırlanıyor.
Evet. Bu arada sen bugün çok mutlu olmalısın teyze, değil mi?
Elbette. Tabii çok mutluyum. İstediğim şey oldu. Oğlumun bu kızla evlenmesini istiyordum. Ve bak, Tanrı yardım etti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.